Selamlar. Bugün yine A S G'nin bir airsoft tabancasını inceleyeceğiz. Black Leopard Eye diye geçen bu tabancası. yirmi dört artı bir kapasiteli altı milimetre boncuk atıyor. Airsoft B B atıyor. Tabancanın atışları gayet stabil ve güzel. Zaten birazdan ona geçeceğiz. Aynı zamanda bu tan rengi tasarımı çok hoşuma gitti. Tabii ki blowback'li bir model. Şöyle göstermemiz gerekirse. Gayet hoş. Yani çok kompakt geldi. Biraz da böyle Cani'yi andırıyor. Bu nedenle tercih edilebilir bir model. Hani gerçeğinde de ülkemizde ulaşabileceğimiz için. Üstü metal, altı da polimer malzemeden yapılıyor. Gayet hoş. Antrenman tabancası olarak ve aynı zamanda müsabakalarda kullanılabilir bir tabanca. Tabancayı biraz daha inceleyecek olursak, şöyle renkli nişangah, gez arpacık çok güzel. Bunun haricinde el gribi çok iyi. Kaymaması için işlemeli. Bunun haricinde çok hoşuma giden bir detay da detay. Ee, şu tetikteki ufak bir oynama var. Görüyorsanız. O da atış esnasında çok güzel rahatlık sağlıyor. Şimdi atarken de bunu inceleyeceğiz zaten. iki yüz doksan beş F P S çıkış hızı var. sekiz yüz altmış gram bir ağırlığı var. Gayet ideal. Taşıması vesairesi de kolay olacak bir tabancadır. Atışlarına geçelim. Artık ben de merak ediyorum ne kadar iyi olacak. Hedefimizi alıyoruz böyle. Güzel. Yaklaşık olarak üç dört metre tetikte tabancaya. Bakalım. Güzel.
Evet arkadaşlar, şöyle biraz geri alalım. Atışları gayet stabil. Yani biraz da kafaya attıklarımızın hepsi gayet gördüğünüz üzere. Evet, netledi şu an. Gayet iyi. Gövdeye de iyi. Yani beş altı metrede çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz ideal bir tabanca. Ben tabancayı beğendim. Yani atışları stabil. Kavraması, atması, kullanışı gayet güzel. Tavsiye ederim. A S G'nin zaten genel olarak e, malzeme kalitesi de çok güzel. Kutu içeriğinden de şöyle bir adet daha el gribi çıkıyor. Bir de şöyle bir harbisi var. Bence gayet güzel. Ya zaten hani bu devirde artık Airsoft'ların fiyatları belli bir skalanın üstünde olduğu için bir yerden sonrası artık hani hangisini alsam daha çok gider mantığında olduğu için bence gayet ideal, kullanılabilir ve görünüşü de çok güzel bir tabanca. Bu yüzden tavsiye ederim. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.